Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bir elektronik devre daha ile karşınızdayız. E, bu devrenin asıl amacı nedir? Ne işe yarar? Nasıl olur? Nasıl yapılır diye merak edenler ve sonra anlatalım onlara. Bu bir akvaryum hava motoru. Gerekli olan malzemeleri anlatayım önce size. Bir hava taşı. Bu tüm akvaryum yapan, akvaryum olan her arkadaşların evinde vardır. Bu tansiyon aletinden çıkmış bir tane hava motoru. Siz bunu hava motorunu isterseniz pilli hava motorundan da yapabilirsiniz. İsterseniz hava hortum, hava motorunun hortumu. Gerekli olan bir tane daha şey Airbag kontrol kartı. Bu kontrol kartı ne işe yarayacak ve neden direkt e, Mehmet KORPİNAR bu hava motorunu bağlamadı, elektri-, elektriği ver hava motoru çalışsın diye düşünüyorsun. Düşünen arkadaşlar olabilir. Benim asıl amacım pilden tasarruf edebilmek. Ondan sonra uzun yola akvaryumumu ya da balığımı gönderdiğim zaman uzun yolculuklarda pilden tasarruf edip düzenli bir akvaryum hava sirkülasyonu yapabilmek. Balıklarım daha şey yapsın, daha sağlıklı ulaşsın diye. Asıl amacım buydu. Ve ben evde olmadığımda elektrikle çalışan aksamlar, ben uzun tatile çıktım diyelim ve evde elektrik aksamı hepsini kestim ve akvaryumumda hiçbir hava motoru olmayacak. Ben diyorum ki buna ne olur ne olmaz, evde yokum, yangın çıkabilir, elektrik motoru fazla ısınmış olabilir diye düşünür, düşünebilirsiniz. Ben bunların hepsini e, şey yapabilmek için, hepsini yok edebilmek için bunu tasarladım. Bu çok basit e, bir şey. En önemli şey şu: tansiyon aletinden çıkmış bir hava motoru. E, devre kartında Airvac''in şeyi var. Diyor ki yedi buçuk dakikada, yedi buçuk dakikada olsun, on beş dakikada, otuz dakikada bir, e, gece olsun, yirmi dört saatte olsun, bir günde olsun diye böyle kartın özellikleri var. Burada fotosel var. Şu gördüğünüz bir gece fotoseli. Işık kesildiği an gece çalışıyor. Moda getirirsen gece. Sadece geceleri çalışıyor. İsterseniz size e, bağlantıları yapmak çok basit.
Airvac'in pillerini takıyorsunuz şuraya. Şu an bende pil olmadığı için takmıyorum. Ee, şimdi size göstereyim arkadaşlar. Ben akvaryumum orada, e, balık olmadığı için, akvaryum bakın orada, balık olmadığı için şimdi size bir su koydum bardağa, onu da göstermek istiyorum. Diyelim ki san-, saniye doldu mesela. Ee, on beş dakika, yedi buçuk dakika, otuz dakika. Diyelim ki biz yedi buçuk dakika yaptık. yedi buçuk dakika beklemeyelim diye size göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Hemen hava taşı çalışacak, devreye girecek. Bakın durdu. Sürekli böyle dakikası geldiğinde hava motoru devreye girip hava motoru ka-, elektrik kart, şey pildeki elektrik karta geliyor. Kart saniyesi dolduğu an devreye hava motorunu sokuyor. Hava motoru balıklara hava veriyor. Mantık bu. Çok basit arkadaşlar. Bu kartla yaparak, bu hava motorunu takarak dünyanın bir ucuna isterseniz gönderin balıklarınızı. Çok sağlıklı hava vererek gidecektir. Ama hava, akvaryumu balıklarını, akvaryum balık, e, pardon, balıkları stofere koyarsanız daha sağlıklı, e, gitmesine sebep olacaktır arkadaşlar. Bakın yine hava taşımız devreye, şey, hava taşına bakalım, odaklanalım. Hemen bak, bak verdi suyu. Su, şey, suda havayı verdi ve hemen bastı. Bu çok iyi bir şey arkadaşlar. Denemek isterseniz.